Söyledim. İlk önce hedefimiz ligde kalma. Hiç e, şeyi dikkatliye çekmeyeceksin. on sekiz otuz altı futbol takımı var. Biz herkes bilsin ki ligde kalmaya çalışan bir takım. Ondan sonra hedef zaten kendinden geliyor. E, sponsorluk olarak bir sorusu vardı. Biz artık iki yıldan beri dilimiz yandı bu konularda. Biz sponsor olarak yani inşallah olur. Her yere saldırıyoruz sponsor olmak için ama Kırklareli'ni bulmak çok zor. Sayın hocam. Biz büyük ihtimalle yine üniversitemizin reklamını taşırız. Çünkü destek çok zor olur. Bankasya'da çıksan Kırklareli'nden reklam bulamazsın hocam.
Peki Sayın Başkan, şu an tabii Bilgin Erdem her ne kadar dostluk, samimiyet olsa da tabii her genç adamın, başarılı adamın ufkunda hayalleri, idealleri, transfer beklentileri vardır. Peki önümüzdeki sezon e, e, Spor Toto ikinci Ligi için şu an teknik kadro ve futbolcularla iç transfer e, ne durumda?
Hocam ayın on dördünde transfer açılıyor. Biz de ilk olarak yarın kadromuzu belirleyeceğiz. Hocam bu akşam raporunu verecek bize. Yarın biz de kalacak futbolcu kardeşlerimizi pazartesi günü Kırklareli'ne davet edeceğiz. İlk önce onlarla anlaşacağız. Ama dış transfere gelince bizim ilk hedefimiz futbolu aç. Yani biliyorsunuz burada yaş sınırı yok. yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen doğumlu birçok yıldız topçuyu da alabiliriz. Ama tabii isimlerde kalır. Bizim ilk önce hedefimiz altı yedi tane hakikaten genç futbolcuyu kendi bünyemize kattıktan sonra bunu üç dört tane tecrübe topçuyla karıştırıp yine bir hamuru karmak istiyoruz. İnşallah yine tutar. Hedefimiz olan ilk önce ligde kalmak, sonra playofflar, neden şampiyonluk olmasın? Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bir de story sorusu vardı. Onunla çalışmaları başladı.
Evet.
Çünkü Kırklareli artık bir marka oldu. Ee, belediyemizden e, bir dükkan talep edeceğiz. Onunla ilgili dükkanımızda Kırklareli'nin işte formasıdır, atkısıdır, beresidir. Her şeyini oraya yapıp biletlerimizi de hafta başında orada satmak istiyoruz. Bir de altyapı ile ilgili bir iki bilgi vermek istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere on yıldan beri amatör bir kulüp olduğundan dolayı hiçbir branşta Kırklareli etrafında futbolcu yetişmiyor. Profesyonel takımlara gitmiyor. Bizim ilk hedefimiz valiliğimizden ve e, belediyemizden yirmi dönüm gibi bir arazi bulursak, bir iki tane tesis kazandırabilirsek, yani ileride de Kırklareli biz on yıl on beş yıl sonra bu işleri bıraktığımızda da ismimiz kalır. Tesis yapmak istiyoruz. Altyapıya dönmek istiyoruz. Altyapı her şeyden önemlidir. Bunun için de çalışmamız başlamıştır hocam.
Peki şöyle bir şey yapalım o zaman. Ee, siz her sezon Sayın Bilgin e, Teknik Direktörlüğünde genç yetenekleri ön e, bir e, kamptan geçiriyorsunuz. Peki Kırklareli'de futbol oynamak isteyen yetenekli gençler sizi görüp de yüreğinle gelmek isteyen yetenekler olabilir. Bu sezon e, böyle bir uygulama olacak mı? İsterseniz e, böyle bir tarih varsa veya sonradan belirleyeceğiniz bir tarihte bu gençleri Kırklareli'ye davet edelim mi? Böyle bir elemeniz olacak mı?
Hocam geçen sene bu elemeyi yaptık ama bu sene hocam yanımda, yani kabul eder veya etmez. Biz bir, bir tane seçme yapmak istiyoruz yine. Yine genç yetenekler. Mesela bu sene bütün maçlarda oynayan Emrah kardeşimiz seçmeden geldi.
Bu çok önemli. Aslan Erdi kardeşimiz seçmeden geldi. Yani iki yüz kişilik bir seçme yaptık, iki tane futbolcu kazandık. Bu da çok önemli. Maliyetsiz futbolcu bunlar hocam. Çünkü bu yani dibi olmayan bir kuyu. Ne kadar paran da olsa bunun sonu gelmiyor hocam. Ama altyapıya eğilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunun için de yani herkesten yardım, hocalarımızdan, çünkü teknik ekibi, ekibi genişletmek istiyoruz altyapı olarak. Çünkü altyapı çok önemli bizim için.
Evet. Peki Bilgin Hoca, e, özellikle tabii e, yani şimdi artık iki etap, üç etap kamplar var. Siz e, ön izleme kampı e, çerçevesinde anladığım kadarıyla aile bu çerçeveyi, başarılı sistemi geliştirecek ve bu teknik kadro yönetim e, tercihi yine Bilgin Hoca'dan yana olacak. Aldığımız maillerde de e, özellikle Kırklareli taraftarlar sizi takımın başında görmek istiyorlar. Bu da doğru bir karar e, olur diye düşünüyorum. E, henüz misyonunuzu tamamlamadınız e, yani özellikle Kırklarelispor'da. Peki ikinci lige bakıldığında e, Bilgin Hoca neler tasarlıyor, neler düşünüyor? E, raporda henüz vermemişsiniz. Bu konuda iç transferde e, futbolcuların e, hemen hemen yüzde kaçı kalacak kafanızda yüzdeleme açısından?
Şimdi benim düşüncemle ben takımla fazla oynamak istemiyorum. Ama belli bir süreçte tabii ki, tabii ki de aramızdan ayrılacak arkadaşlar da var. Kiralık olan arkadaşlar da var. Ama fazla takımla da oynamayacağız. Gerekli mevkilerde eksikliklerimiz var. O doğrultuda transfer çalışmalarımız olacak. Yani tek düşüncemiz şu anda kadromuzu nasıl amatörden geldik, üçüncü ligde güçlü bir kadro. Şu anda da üçten geldik, ikinci lige, ikinci ligde de güçlü bir kadro oluşturmak istiyoruz. Çünkü ikinci lig daha bir ciddi bir lig, daha güçlü bir lig. Onun farkındayız. Onun için de güçlü bir kadro kurmak zorundayız. Çünkü camianın bizden beklentileri var. Bir de yıllardan beri, iki yıldan beri bir başarımız var. Başarıya da insanları da alıştırdık. O doğrultuda da başarıya da devam ettirmek istiyoruz. O yönden de buradan da camiamıza söz de verebiliriz. Kırklarelispor ikinci ligde en iyi yerde yer bulacaktır diye düşünüyorum.
Evet Taner, e, öncelikle sen e, yani hocanın da söyledikleri açık ve net bir şekilde hümanist bir programdasınız. Peki e, senin görüşlerine neler var? Kırklarelispor'da bir sezonda ikinci ligde de oynayıp e, özellikle defansta en az gol yiyen takımlardan, başarılı defans oyunculardan bir tanesi. E, tabii sağ stoperlerden, özellikle joker stoperlerden tandemin e, geri dörtlüsünde önemli görevler aldın. Neler düşünüyorsun gelecek sezonla alakalı?
Vallahi her futbolcunun bir hedefi vardır. Ee, İşte iyi bir yerlerde oynamak ya da iyi bir yere gitmek. Ben bunu sezon içinde de söylemiştim. Burada şampiyon olacağım. Takımla beraber yükseleceğim. Yaş yirmi sekiz yirmi dokuz oldu. Belli bir yaştan sonra işte şu andaki Türkiye'deki futbol camiasını bildiğiniz için bunu açmak istemiyorum. Nasıl o olayların nasıl döndüğünü ya da nasıl geliştiğini.
Evet.
Her şey hak ettiği zaman olmuyor ya da hak ettiğin yerde olmuyorsun. E, tırnaklarımızla kazıyarak geldik buraya. Ben burada çok mutluyum. Kalmak istiyorum. İnşallah şartlar oluşacak, kal- kalacağız. Diğer takım arkadaşlarımla, çünkü çok büyük emeğimiz var burada. Ama sadece istemek de olmuyor. Yani Dışarıdan sözüm yani benim anlaşmam açısından değil bu, bu olayın şeyi. Dışarıdan destek gelmesi lazım. Yani Kırklareli'nde kimse bilmiyor. Bir tek başkan var. Yanında yedi tane işte yöneticimiz var. E, belediye var, valilik var, işte üniversite var. Bir, bir iki tane e, işte Hakan abi var herhalde destek çıkan Hakan Atasayar var. Ben onun dışında kimseden destek görmedim bu zamana kadar. Yani belki ben gideceğim, başkan bana kızacak burada ama yani her şeyi tek başına yaptı. O kadar borcun altına girdi. O kadar yani çok fazla de desteğe ihtiyaç var. Yani istemeyle olmuyor. Ben iki yüze yakın ikinci ligde maçım var. E, ikinci ligin nasıl bir şey olduğunu bildiğim için söylüyorum. Kolay değil. Yani destek şart. Ama başkan bu zamana kadar getirdi.
Evet.
Bundan sonra yine götürür. Ben iddia ediyorum. Çünkü o karakterde, o kişilikte savaşçı ruhu var. Zaten başkanın da hocanın da karakteri takıma yansıdığı için savaşçı bir takım ortaya çıktı. Allah da yardım etti, götürdü.
Evet. Evet değerli izleyiciler, e, imkan olsa da herkes e, spor için olan her futbolcu Taner'in açıklamalarını dinlese. İşte yürek, işte adamlık bu olsa gerek ve ayrılsam da diyor e, Kırklareli Spor'un desteğe çok ihtiyacı var. Biz başarıyı sevgiyle, samimiyetle, arkadaşlıkla bulduk.
Sözünü kesin hocam, sözünü, sözünü kesin de ayrılsam da diye öyle bir şey olmaz.
Buyur Sayın Can.
Bizde giriş var çıkış yok.
Evet.
<laughs> Şimdi e, Taner kardeşimiz de burada bizim kaptanımız. Yani bu gemiyi terk edersek hep beraber terk, terk edelim.
Sevgili başkan, ama burada verdiğim mesaj, mesaj illa şu şu eksik denmez. Şekli çok farklı. İşte bir futbolcu başkanına sahipleniyor. Yani e, tabii çocukların da e, bir noktada biz hepimiz bir baba, onları en iyi noktaya taşımak için önlerinde açmamız lazım ki belki de Taner'in önüne gelecek sayılı şanslardan biri olabilir. Bunu açık ve net söylüyorum ama burada size katkı sağlayacak mesajları veriyor.
Bizden yukarısı olursa olur hocam. Hocam bizden yukarısı Bankası Süper Lig olursa olur.
Evet.
Ama ikinci ligde bir takıma salmayız. Onun da bilgisi olsun.
Peki.
Yukarısı da biz kendimiz yollarız.
Peki.
Ama ikinci ligde olursa bizimle beraber olacak.
İnşallah.
Peki efendim. Evet, değerli izleyiciler, telefon hattında yine usta bir yazar, usta bir kalem, Paşa Vizyon'un genel koordinatörü Cemil Sağlam. Sayın Sağlam, iyi akşamlar.
Sevgili hocam hayırlı akşamlar. Bu akşam yine fevkalade bir program. Şampiyon takımı ağırlıyorsunuz. Ee, sevgili Kaptan Taner, Bilgin Hocam, Başkan Volkan'ımız, e, Başkanımız Volkan Bey. Fevkalade e, Kırklarelispor'un birlik beraberliğinden ve ekip ruhunun başarısını çok güzel ifade ettiler. Programın baştan sona kadar e, soluk